Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Gelir İdaresi Başkanlığı on dört şehirde kadrolu şoför alımı yapacak. Haberimizin detayları alt kısımda. Şurada başvuru şartları mevcut. Şurada resmi ilanın e, belgesinin bir kısmını haberimize ekledik. Şöyle tıkladığınızda e, daha büyük bir boyutu çıkıyor. Şurada alım yapılan şehirler var. Afyonkarahisar, Ankara, Bayburt, Bursa, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gümüşhane, İstanbul, İzmir, Kırşehir, Mardin, Muğla, Rize. Şurada da sayıları mevcut, kaç kişi alınacağı dair. Şurada geri döndüğünüzde habere geri dönüş yapıyorsunuz. Şurada da başvuru bilgileri mevcut. Son başvuru tarihi yirmi iki Nisan olarak belirtilmiş. Ee, başvurular online yapılacak. Şurada e, başvuru linkini ekledik. Başvuru yapmak için tıklayınız diyor. Buraya tıkladığınızda şurada e, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin sitesinde burada Gelir İdaresi Başkanlığı'nın ilanını bulacaksınız. E, şoför alımı ilanını. Şu avukat alımı, e, bu güvenlik alımı, şurada şoför alımı burada. Şurada ilana git diyor. Şöyle tıkladığınızda e, burada ilana e, ulaşıyorsunuz, resmi ilanın kendisi. Şurada başvuru bitiş tarihi belirtilmiş. Şurada da başvuru butonu var. E, yalnız öncesinden E-Devlet ile giriş yapmanız gerekiyor. E, ondan sonra şuradan başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Şurada da e, gerekli bilgiler mevcut. Bütün bilgiler. E, şurada Afyon, yine az önce saydığımız iller. Afyonkarahisar'da üç kişi, Ankara üç, Bayburt bir, bu şekilde. E, şurada sınav tarihi ve yeri belirtilmiş. Sözlü sınav iki üç Haziran tarihlerinde Ankara'da yapılacak. Sözlü sınava girmeye hak kazanan adayların isimleri ile söz konusu adayların nerede sınava gireceklerine ilişkin listeler sözlü sınav tarihinden en az on gün önce, yani iki Haziran'dan on gün önce Başkanlığımız internet sitesinde e, G I B nokta gov nokta T R'de ilan edilecektir. Ayrıca adaylar sonuç bilgilerini kariyer kapısı platformu üzerinden görüntüleyecektir. Adaylara ayrıca tebligat yapılmayacaktır. E, burası önemli bir husus. iki üç Haziran arası Ankara'da olacak. on gün öncesinde şuradaki sitede açıklanacak sözlü sınava girmeye hak kazanan kişilerin isim listesi. E, başvuru şartları altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin A B'nin de yer alan genel şartları taşımak.
otuz beş yaşını doldurmamış olmak. bir bir bin dokuz yüz seksen yedi tarih ve sonraki doğumlular. Üniversitelerin ön lisans programlarının herhangi birinden mezun olmak. Yani iki yıllık üniversite, meslek yüksekokulunun herhangi bir bölümünden mezun olması yeterli. Ö S Y M tarafından iki bin yirmi yılında yapılan K P S S ön lisans sınavına katılmış ve P doksan üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak gerekiyor. Geçerlilik süresi dolmamış D bir veya D sınıfı sürücü belgesi, ehliyet isteniyor. Süresi içinde de başvuru yapmış olmak gerekiyor. Sınav başvuru, ta, son başvuru tarihi burada belirtilmiş. Yine yirmi iki Nisan Cuma günü akşam saat beş otuza kadar yapılabilecek. Başvurular E-Devlet üzerinden buradan yapılacak. E, sınav sözlü sınav olmak üzere tek aşamalıdır. Sözlü sınav konuları nedir? Genel yetenek, genel kültür ile istihdam edici alana ilişkin mesleki konular. Yani şoförlükle ilgili mesleki sorular. Ee, büyük ihtimal sürüş ve tamir, basit tamirlerle alakalı olabilir. Sözlü sınav e, değerlendirmesi nasıl olacakmış? Sözlü sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü, liyakatı, temsil kabiliyeti, davranış ve tepkilerinin mesleğe uygun, uygunluğu, özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı yönlerinden değerlendirilecekmiş. Sözlü sınavda başarılı sayılmak için yüz tam puan üzerinden yetmiş puan alınması gerekiyor. Ee, şurada da diğer hususlar bu kadar. Ee, önemli konular bu şekilde. Ee, şuradan ulaşabilirsiniz başvuru yapmak için tıklayınız kısmından. Ee, biz diğer resmi ilanın belgesini de ekledik. Kılavuzunu şuraya tıkladığınızda ona da ulaşabilirsiniz. Şurada yine aynı zaten, değişen bir şey yok. Bu şekilde buradan da ulaşabilirsiniz. Ee, başvuru yapmak için de buradan şuradan Gelir İdaresi'nin şoför alım giriş kısmı ilana git diyorsunuz. Şurada başvuru yapıyorsunuz. Tabii önce E-Devlet'te giriş yapmanız gerekiyor. E, bu haberimizle ilgili bilgiler bu şekilde. Ayrıca biz Kamu Personeli Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu Personeli Alımı Net internet sayfamız, e, sitemiz, haber sitemizden e, bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. E, tabii YouTube üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube üzerinden de kanalımıza abone olduğunuz takdirde e, direkt olarak YouTube üzerinden bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. E, bir dahaki haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.